Doğalgaz sobasını yakarken öncelikle vanaya dikkat ediyoruz. Vana bu şekilde dik olmalı. Daha sonra burada panelden şu gördüğünüz ateşlemeyi şuradaki üçgene denk getiriyoruz. Yani bunu biraz döndürüyoruz. Daha sonra buraya basılı tutuyoruz bu şekilde. Bastığımızda sobanın içi şu an gaz doluyor. Bir 10 saniye 15 saniye kadar bu şekilde basılı tutuyoruz. Bekliyoruz. Daha sonra bu basılıyken, burası basılıyken buradaki çakmak taşına basıyoruz. Bu şekilde küçük bir ateş yaktı. Hala basılı tutmaya devam ediyoruz. Bir 10 saniye kadar yine basılı tutuyoruz. Burada hala küçük alev devam ediyor. Daha sonra elimizi çekiyoruz. Elimizi çektiğimizde küçük alev bu şekilde devam etmeli. Eğer devam etmiyorsa aynı işlemi tekrar yapacağız. Daha sonra buraya gelip buradan döndürüyoruz. 3 diyelim 4 numaraya şuraya denk getiriyoruz. Böyle getirdiğimizde bu şekilde alev yanmış oluyor. Daha sonra bunu kapatmaya hiç gerek yok sobayı. Kısmak istediğinizde şurayı 2'ye veya 1'e getirmeniz yeterli bu şekilde. Böyle bırakmanız yeterli. Kısmak istediğinizde, açmak istediğinizde açarsınız. Çünkü kapatınca bir daha çalıştırması biraz daha uğraştırıyor.